Ve Gezgin TV kız versiyonuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mersin ilinin Gülnar ilçesinin Uluhtu köyünü gezeceğiz. Biraz uzun belki. Ayrıca bu bir tane versiyon değil Gezgin TV, iki tane versiyon. Gezgin TV kız ve Gezgin TV erkek. Gezgin TV kızı benim arkadaşım. Gezgin TV kız benim, Gezgin TV erkek de arkadaşım. Şimdi ilerleyelim Uluhtu köyünde bakalım neler var. İkisine de benim kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğen yorumlarınızı bekliyorum. Bir de günün en sonunda günün sorusu var. Bu video ile ilgili bu video ile ilgili sorumuz var. Bilene bir şey yapamayacağız ama diğer videomuzda adını mutlaka önemli söyleyeceğiz. Gelin bakalım. Buraya insek mi diye düşünüyorum. Bakayım neler var. Buraya fazla inmemize gerek yok. Şöyle kameraman arkadaşım göstersin. Rüzgarın sesi, dağların etekleri. Dağın eteği yok ama neyse. Ay, espri çok kötü. Özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Dağları görüyorsunuz, bulutlar, güneş. Güneşi gösterme, güneşi gösterme. Evet arkadaşlar, devam, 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 devam. Tempo. Aa, arkadaşlar bakın ben ne buldum. Ben bunun bir tadına bakayım mı arkadaşlar sizin için? Sanki erik gibi gözüküyor, bana da etmiyor. Ay düşüyor, düşüyor. Ay, ay, ay. Aa, bakın arkadaşlar. Şimdi kameraman arkadaşım alacak. Uzun boylu. Evet arkadaşlar. Böyle gösteriyorum size. Kameraman arkadaşımı göstermeyeceğim çünkü diğer Gezgin TV erkeği o çekiyor. O yüzden o benim videomda şey alamayız, yer alamaz. Tadına bakacağım arkadaşlar. İnşallah güzeldir. Ekşi, çok ekşi arkadaşlar. Ama ben yiyorum. <laughs> Hadi alalım. Evet arkadaşlar, günün sorusunu birini sormak istemiyorum. Devam edelim arkadaşlar. Kuş üzümü galiba bu. Arkadaşlar ben bir tane kopartayım. Böyle güzelinden bir tane kopartayım. Hoppala. Aldım arkadaşlar. İki tane aldım.
Acı biraz arkadaşlar. Diğerine bakayım. Şöyle göstereyim arkadaşlar yakından. Şu şekilde. <laughs> Şu şekilde göstereyim. Gayet hoş. Evet arkadaşlar, gezmeye devam. Tempolu bir şekilde. En güzel meyveleri sizin için tadacağım. Güzel yerleri sizin için keşfedeceğim. Size sunacağım.